Nisa.
Efendim.
Bana da cipsinden verir misin?
Hayır.
Ya bir tane.
Hayır.
Paylaşabiliriz.
Hayır.
Paylaşabiliriz. Ya paylaşalım.
Hayır.
Sen şimdi cipsini benimle paylaşmıyor musun?
Hayır.
Emin misin?
Eminim.
O...
Şeyin var senin.
Ya o benim kelim değil, o benim kostümüm.
Hayır.
O benim kostümüm, kelim değil ki.
Hayır.
Sen cipsini verecek misin, vermeyecek misin?
Hayır.
Saçını çekerim yoksa.
Hayır.
Saçını çekerim dedim.
Hayır.
Üçe kadar sayıyorum.
Sen.
Verirsen çekmem. Vermezsen çekeceğim saçını.
Mersin.
Üçe kadar sayacağım ama.
Hayır.
Bir, iki,
Çekemezsin. Çekemezsin.
iki buçuk,
Çekemezsin. Tamam.
üç. Çekemem mi?
Evet.
Gel bakayım, çekiyor muyum, çekemiyor muyum? Aa, al sana, al sana, al, al, al.
Aa.
Yapıyorum şimdi. Bak tuttum saçını.
Hayır. Hayır.
Cipsini ver.
Hayır.
Ay, paylaşalım. O zaman ben de kocaman tutuyorum saçından.
Hayır. Acıyor.
Kocaman tuttum, çekiyorum. Veriyor musun, vermiyor musun? Veriyor musun, vermiyor musun? Çekiyorum. Ay! Aa, kopardım saçlarını, gördün mü? Cipsini vermedin bana. Bir daha çekeceğim ama büyük çekeceğim bu sefer. Bir, iki, üç. Ver artık. Ver.
Hayır.
Çevireceğim saçını da çevireyim senin. Ya bir tane ver. Tokat atma bana. Bana tokat atma. Aa, tokat atma.